قال Allah تعالى في القرآن الكريم: بسم Allah الرحمن الرحيم. واعبدوا Allah ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Amr bin As radıyallahu anh, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. 7 sınıf insan vardır ki, 7 zümre vardır ki Allah Teala kıyamet gününde onların yüzüne bakmaz, onları temize çıkarmaz ve kendilerine şöyledir. Hani kul günah işler, kul hata yapar, yanlış yapar, isyan eder, zulüm yapar, cefa yapar, küfür yapar. Fakat Rabbimiz dilerse küfür hariç, şirk hariç, iman edenler için Rabbimiz Celle ve Ala dilerse af eder. Onun güzel ameli, güzel bir sözü, güzel bir hareketi hoşuna gitmiştir. Veya bazıları ona şefaatçi olmuştur. Cenab-ı Allah dilerse öyle bazı kullarını af eder. Ama şu 7 zümre vardır ki Cenab-ı Allah diyor onların yüzüne bakmaz, onlarla konuşmaz, onları asla temize çıkarmaz. Ne zamana kadar? Tabi ölmeden önce, onlar da dünyadayken tövbe etmeden ölürlerse, günahlarından, hatalarından, bu yanlışlarından dönmeden ölürlerse Allah onların yüzüne bakmaz ve onları asla temize çıkarmaz diyor. Ve onlara şöyledir: siz de cehenneme girenlerle beraber oraya giriniz. Cehennemliksiniz. Kimdir bunlar? Bu 7 sınıf zümreyi size sayalım inşallah.
Birinci sınıf insan homoseksüellik yapan, yani eşcinsellik yapan, yani livata yapan, yani Lut aleyhisselamın kavminin yaptığı o şen'i, çirkin, pis işi yapan. Ama homoseksüellik, eşcinsellik derken burada Lut aleyhisselamın kavmiyle bizim bu zamanın kavminin arasında ayırıcı bir özellik var. Nedir o? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Lut aleyhisselamın kavmi, onun ümmeti erkek erkeğe bu çirkin pis işi yaparlardı. Fakat benim ümmetimde kadın kadına yapanlar da çıkacaktır. O yüzden genel manada alıyoruz eşcinsellik. Yani karşı cinse, karşı cins derken erkek kadın, kadın erkek. Allahü Teala bunların birbirleriyle nikah suretiyle, nikahlanmak suretiyle cinsi münasebette bulunmalarını helal etmiştir. Nikahın dışında zaten bu da haramdır. Fakat nikah olsa bile biz nikahlıyız dese, şimdi yapıyorlar onu da, erkek erkeğe nikah kıyıyorlar. Ve Avrupa'da bu çok yaygın halde. Erkek erkeğe, kadın kadına resmi olarak nikahlarını kıyıyorlar. Resmi olarak evliliklerini ilan ediyorlar. İşte Efendimizin aleyhissalatü vesselam ümmeti Lut kavminden daha ileri gitmiş, daha sapık, daha lanetlik bir hale dönüşmüştür. İşte bunları yapan, homoseksüellik yapan erkeklerin hem fail hem de mef'ul olanlarını, o zaman için erkeklerdi. Şimdi gay veya lezbiyen denilen erkek erkeğe, kadın kadına, hem yapan hem yaptıran, her iki fail ve mef'ule, her iki cinse de Cenab-ı Allah lanet edecek. Lanetin manası Cenab-ı Allah onlara merhamet etmeyecektir. Rahmet nazarıyla bakmayacaktır. Rahmetinden uzak olmuş, kovulmuşlardır Cenab-ı Allah'ın. Lanetin manası budur. Onlar af edilmeyeceklerdir. İkinci sınıf insan, kendi eli ile kendini tatmin eden kişi. Mastürbasyon diyorlar şu anki dilde. Eliyle kendini tatmin etmeyi de dinimiz yasaklamıştır. Allah Azze ve Celle müminler ancak kendi eşlerine veya elleri altında bulunan cariyelerine helal yoldan gitmek suretiyle şehvetlerini tatmin ederler. Bunun dışında müminler başka şeylerle kendilerini tatmin etmezler, tatmin etme yoluna gitmezler buyuruyor Kur'an-ı Kerim. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem de Kendi eliyle kendini tatmin edenlerin yarın mahşer gününde elleri gebe olarak gelecektir. Elleri şöyle balon gibi şişecek, gebe bir kadın gibi. Çünkü elleriyle yapan ne yapmış oluyor? Eline cinsi münasebette bulunmuş oluyor. Manevi olarak elini hamile bırakmış oluyor ve yarın mahşer gününde elleri gebe bir kadın gibi Allah'ın huzuruna gelecektir buyuruyorlar. Dolayısıyla mümin kişi ancak niye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor? Gücü yeten evlensin. Evliliği niye Cenab-ı Allah emretmiş, buyurmuş? Evlenmek, cinsi münasebet yapmak evlilik vesilesiyle neslin çoğalmasına vesile olur. Ama kişiler, insanlar kendilerini eşcinsellikle tatmin etmeye kalkarlarsa, ellerine tecavüz etmek suretiyle kendilerini tatmin etmeye kalkarlarsa nesil kesilir. Neslin devam etmesi mümkün olmaz. Herkes bu işe başvurur, bu yolla kendini tatmin etmeye kalkar. Oysa Allah Azze ve Celle insanın içine, insanın fıtratına karşı cinse karşı şehvet isteği koymuştur ki o şehvet vesilesiyle insan ne yapıyor? Karşı cinsi arzu ediyor. Ama her önüne geleni arzu etmesi caiz görülmemiş. Allah nikah müessesesini ortaya koymuş. Nikahla karşı cinslerin erkek ve kadının birbirleriyle evlenmek suretiyle bu arzularını, bu nefsani şehevi isteklerini tatmin etmeleri ne müsaade buyurmuş, yol açmış ve dolayısıyla bu vesileyle de nesil devam etmiş olur. Yoksa aksi takdirde nesil kesilir. O yüzden birinci maddede homoseksüelliği, eşcinselliği Allah yasak ediyor. Mahşerde onlarla konuşmayacak, onların yüzüne bakmayacak. Onları cehenneme atacaktır. İkinci olarak eliyle kendini tatmin eden kişiler. Tabi fıkıhta buna azıcık ufak bir kapı, açık kapı bırakılmış. Kişi eğer harama gidecekse, zinaya gidecekse ancak o şekilde müsaade edilmiştir. Yani o ne şekilde olur? Yanında bir kadın var. Onunla bir araya gelmiş, her ne şekilde olursa bir dağ başına kalmış diyelim ki. Bir yerde mahsur kalmış. Onunla zina yapmaktansa, çünkü şehveti nefsi onu gıdıklar, tahrik eder, onunla zina yapmak için, onunla zina yapmamak için ancak bu şekilde eliyle kendini tatmin etsin, o ihtiyacı giderilsin, o pis su kendisinden çıksın da daha büyük günaha girmesin diye müsaade edilmiştir. Veya Allah muhafaza buyursun. Yanında bulunan akrabasıdır, kız kardeşidir, kızıdır. Bu zamanda o kadar insanlar vahşileşmiş. Onlara gitme şeklinde şeytanlaşırsa, nefsi galayana gelirse bunu yapmamak için ancak müsaade edilmiştir. Ha niye diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Evlenmeye gücü yeten evlensin.
Dolayısıyla buluğ çağına gelen çocuklarımızı harama düşmemeleri için bir an önce evlilik hazırlıklarını yapıp onları evlendirmeye gayret edelim. Erkek olsun, kız olsun. Bu zamanda zaten bu haram yolları çoğalmıştır. Harama götüren yollar bayağı artmıştır. Dolayısıyla konuyu fazla açmak istemiyorum. Fazla açarsak batılı tasvir etmiş olacağız. Bu mukaddes mabet içerisinde bu saatte zihinlerinize başka şeyler, hayallerinize başka şeyler gelmesin diye konuyu daha fazla irdelemek, daha fazla açmak istemiyorum. Evlenmeye gücü yeten evlensin, evlenmeye gücü yetmeyen de oruç tutsun diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ancak nefsini bir insan, bir Müslüman bu şekilde tatmin etme, kırma yoluna gider. Yoksa başka yollarla müsaade edilmemiştir. Üçüncü olarak Cenab-ı Allah'ın yüzüne bakmadığı ve onu affetmeyip cehenneme attığı sınıf, hayvanla cinsel ilişki kurmaya çalışan kimse. Bugün Avrupa'da evlilik zaten ilkel bir şey kabul ediliyor. Her bir kadın yanına bir köpek almış, her bir insan yanına bir köpek almış. Köpekle yaşıyor. Köpekle cinsi temasa giriyor. Bunlar. Dördüncü olarak hanımı ile dübüründen ilişkiye giren kişi. Bu da lanetlenmiş bir sınıftır. Allahü Teala hanımlar, kadınlarınız sizin çocuk yetiştiren tarlalarınızdır buyuruyor. O yüzden o tarlanıza istediğiniz şekilde yaklaşın, istediğiniz şekilde gelin diyor. Tabi bazıları bunu saptırıyorlar. İstediğim şekilde giderim diyor. Allah-u Teala demiş istediğin şekilde git, ben de dübürden gidiyorum. Öyle değil. Yani yatarak, oturarak, ayaktayken, yandan, soldan, sağdan fark etmez. Ama ne diyor? Çocuk yetiştiren tarlalarınızdır. Tarla nereden yetiştirilir? Söylemek istemiyorum. Çocuk nereden meydana gelir? Hangi organdan meydana gelir? O yüzden Allah Azze ve Celle Kur'an'da diyor ki kadınlarınız sizin çocuk yetiştiren tarlalarınızdır. Ona istediğiniz şekilde gelin. Dolayısıyla dübürden yaklaşmayı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yasak etmiştir. Kur'an'da bu geçmez. Fakat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde işte bu şekilde yasak ettiği maddeler sayılıyor ve geçiyor. Beşinci olarak bir kadınla evli iken onun kızıyla, yani kadınının, kendi hanımının kızıyla, kendisinin kızı değil, yani bir adamın hanımının kızı kendisinin kızı da olabilir. Ama bu o manaya gelmiyor. Zaten kendisinin kızıyla, kendi kızıyla yapan da zaten tev insanlıktan çıkmıştır.
Hanımının daha önceki kocasından olan kızı varsa onunla, af buyurun, cinsel ilişkiye giren kişi, onunla evlenen kişi, onunla nikahlanan kişi. Bunlar da lanetlenmiştir. Altıncı olarak komşusunun eşi ile zina yapan kimse. Komşu insanın en yakınıdır. Aile içerisinden sonra belki akrabaları daha uzaklarda oldukları zaman evleri, insanın en yakını komşusudur. Bu komşusuna en fazla ikramı, en güzel iyilikleri yapması gerekirken bu çirkin işi, bu samimiyetsizliği, bu iffetsizliği, bu ihaneti yapmak tabii ki Allah katında çok büyük bir günahtır. Komşusunun eşiyle zina yapan kimse. Ve yedinci olarak, dikkat ediyor musunuz? Bu altı tane, yedi sınıf zümre vardı. Cenab-ı Allah bunlarla konuşmayacak, bunları temize çıkarmayacak ve bunları cehenneme atacak. Buyurduğu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bu saydığımız altı sınıf insan hep zina ile alakalı, kötü işle alakalı şeylerdi. Fakat bu yedincisini onlara göre biraz farklı, değişik. Komşularını rahatsız ettiği için herkesin nefretini kazanmış olan kimse. Yani komşularına eziyet eden kimse, komşusuna rahatsızlık veren kimse ve bu konuda, bu yönde şöhret bulmuş adam artık. İnsanlar ondan illallah etmiş, yaka silkiyor, nefret ediyor. Bu adam komşularını rahatsız ediyor, komşularını perişan ediyor. Komşuları bunun elinden illallah etmiş denilen kişi. Demek ki bu kişi o diğer saydığımız altı kişiyle beraber zikrediliyorsa komşusuna eziyet etmek ne kadar kötü, ne kadar güzel olmayan bir iştir değerli kardeşlerim. Ve bu kimseler ancak şartlarına uygun şekilde tevbe ederlerse, Allah'tan af ve mağfiret dilerlerse, bir daha o günahlarına dönmezlerse bu durumda ancak Allah'ın af ve mağfiretine mazhar olabilirler. Fakih anlatıyor. Abdullah İbni Mes'ud'un radıyallahu anh rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. وَالَّذ۪ي نَفْسِي بِيَدِهِ, nefsim elinde, kudret elinde, Cenab-ı Allah'ın bizim eli gibi eli haşa düşünülemez. Kudret elinde Cenab-ı Allah'ın tuttuğu o nefsimi tutan Allah'a yemin ederim ki diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, La yeslemu abdun hatta yeslemen nasu min kalbihi ve lisanihi ve yedihi. Kalbinden, dilinden ve elinden başkalarının güvende olmadığı hiçbir kimse gerçek Müslüman olamaz. Kalbinden dahi Müslümanlar emin olacak. Kalbinden geçenle Müslümana ne zarar verebilirsin?
Ya bu adam ahlaksızdır diye kalbinden geçirdin. Bu adamın kulağı büyüktür. Bu adamın boyu kısadır. Bu adam cimridir. Kalbinden dahi geçirmeyeceksin. Allah Resulü buyuruyor. Bir kişinin kalbinden, dilinden, ona zaten da dil, el daha da kötü, daha da ileriye gitmek. Bir kişi eğer kalbinden, dilinden, elinden Müslümanlar emin değilse, Müslümanlar zarar görüyorlarsa o gerçek Müslüman, hakiki Müslüman olamaz. Ve hadis devam ediyor. وَلَا يُؤْمِنُ عَبْدٌ حَتَّى يَأْمَنَ جَارُهُ بَوَائِقَهُ. Yine komşusu kendisinin hilesinden, desisesinden, zararlarından emin olmayan kişi de mümin olamaz. Komşular insanlardan emin olacak. Said bin Müseyyeb'in radıyallahu anh rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Komşunun komşusuna karşı saygınlığı annesinin kendisine saygınlığı derecesinde olması gerekir. Bir anne evladını nasıl sever? Evladına nasıl ikram eder? Ve bir evlat, bir çocuk ana babasına nasıl ikram eder, hürmet eder? İşte komşu da böyle olmalıdır. Mücahid'in rivayet ettiğine göre bir gün Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anh oğluna şöyle dedi. Bir koç kes, yavrum bir koç kes, bir hayvan kes. Yalnız ondan şu Yahudi komşumuza da götür. Koç kesmesini emrediyor ve işaret ediyor. Orada bir özelleme yapıyor. Ona da götür ha. Çünkü o Yahudidir diye belki götürmezlik yapar. Dolayısıyla komşuna da götür diye uyarı yapıyor. Bir süre sohbet ettikten sonra işte herhalde misafirleri var veya sohbet ediyor. Allah Resulü'nden bahsediyor. Tekrar oğluna dönüp dedi ki koçu kestiğinde şu Yahudi komşumuzu da unutma ha. Tekrar hatırlatıyor. Üstüne basa basa söylüyor ki ihmal edebilir. Ona da et götür dedi. Bunun üzerine çocuk dayanamadı. Dedi ki yani baba, komşumuz olması dışında komşulukluğumuzdan başka bir yakınlığı bize olmayan şu Yahudinin yüzünden bize eziyet ediyorsun. Bırak şu Yahudinin peşini. Düşünme bu Yahudi'yi. Biz hayvanı keseceğiz, bir de o Yahudi'ye de götüreceğiz. Ve bunu sanki dert edinmişsin bize üstüne basa basa, ikaz üstüne ikaz, şu Yahudi'ye de götür diyorsun.
Komşuluktan başka bir bağımız yok ki birbirimize. Ve dini de bizden değil, gayrimüslim bir Yahudidir. Bu sözlere kızan baba şöyle dedi: yazık sana, yazıklar olsun sana. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem bize komşuya iyilik etmeyi o kadar çok tavsiye etti ki biz komşuyu komşuya varisçi kılacak zannettik. Öyle zannettik. Yani komşu öldüğü zaman komşunun malından, terekesinden hisse alacak, miras alacak. Öyle zannettik. O kadar komşu hakkından bahsetti. Allah Resulü de öyle bahsediyor. Ma zâle Cibrilu yusini bil car. Cebrail aleyhisselam öyle bana komşu haklarından bahsetti ki, öyle sık sık gelip komşu hakkında iyilik yapmayı bana tavsiye etti ki, hatta zanentu ennehu seyuverrithuhu. Ben zannettim ki komşuyu komşuya mirasçı kılacak. Yani Allah'tan emir gelecek, komşu komşuya mirasçı olacak, varis olacak. O düşünce, o hal bende peyda oldu. Efendimiz de öyle söylüyor. Demek ki komşu hakkı çok mühim. Ama mirasçı edilmedi yani. Mirasçılık haricinde, onun dışında komşu, komşunun ne diyorlar? Külüne muhtaçtır. Ebu Şureyh el-Ka'bi'nin rivayet ettiği hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah'a ve ahiret gününe inanan kimse güzel söylesin veya sussun. Allah'a ve ahiret gününe inanan kimse komşusuna ikramda bulunsun. Yine Allah'a ve ahiret gününe inanan kimse misafirine ikram etsin. Misafiri barındırmanın süresi bir gün. Yani bir yolcu diyelim ki dışarıdan gelmiş başka memleketten, evinizde yolcuyu tanımadığınız biri de olsa bir gün onu misafir etmeye hakkınız vardır. Onun hakkıdır. Evinizde bir gün geceleyebilir. Bir gün bir gece yedirmenin süresi ise 3 gün 3 gecedir. Yani onu sofrana alıp onun karnını doyurman 3 gündür. 3 güne kadar onun sende hakkı vardır. Ha 3 günden fazla olursa veya geceleme, yatırma konusunda bir günden fazla olursa daha fazlası sadaka yerine geçer buyuruyor. Yaparsan senin ilgindir, yapmazsan artık onun sende hakkı kalmamıştır. Hasan Basri anlatıyor rahmetullahi aleyh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e soruldu. Komşunun komşusu üzerindeki hakları nelerdir? Resulullah Efendimiz şunları sıraladı. Borç istediğinde vermesi, çağırdığında gitmesi, ihtiyacı var, sıkıştı. Komşu bana borç verebilir misin? Vereceksin.
Çağırdı, sana ihtiyacı var, yardım istiyor senden. İşte evine odun geldi, odun taşıyacaksın kendisine. Biber geldi, temizlemeye gideceksin. Yani ne ihtiyacı var, çağırdı mı gideceksin. Hastalandığında ziyaret etmesi, yardıma ihtiyaç duyduğunda yardım etmesi, bir yakını vefat ettiğinde başsağlığı dilemesi, taziyede bulunması, sevindirici bir olay olduğunda tebrik etmesi, mübarek olsun işte çocuğu evlendi, oğlu askerden geldi gitti veya sünnet oldu, güzel sevindirici olan şeylerde onu tebrik etmesi, öldüğünde cenazesinde bulunması, gurbette ise çoluk çocuğunu gözetmesi. Gurbete gitti adam, dışarıda çalışıyor. Şofördür, dışarılara gidiyor. Çoluk çocuğunu himaye edeceksin. Kendi namusun, kendi evladın, çoluk çocuğun gibi, kendi ailen gibi onu da gözeteceksin. Pişirdiği yemeğin kokusu ile komşusunu rahatsız etmemesi. Kebabı yerlerken dumanı, kokusu veya başka yemeklerin kokusu komşuya gidiyorsa onlar yemeyebilir ondan. Onu rahatsız etmemesi veya o yaptığından ona da götürmesi, ikram etmesi. Ancak bu şekilde sakıncası yoktur. Bu 9 taneye 10. olarak şunu ekleyenler de var bazı rivayetlerde. Komşunun rızası olmaksızın evini onunkinden daha yüksek yapmaması. Yani komşusu bir evli bir kat ise evi, o iki katlı yapmayacak. O üç katlı ise o dördüncü katı yapmayacak. Ancak onun müsaadesini alarak yapabilir. Niye? Onun gölgesini, havasını, güneşini tutarsın sen. Değerli kardeşlerim, ezan okundu. Komşuyla ilgili çok önemli bir husus var. Onu da dile getireyim ki komşunun, komşuluk hakkının ne kadar önemli olduğunu idrak etmeye çalışalım. Bir Müslümanın komşusundan gelebilecek eziyetlere sabretmesi de Müslümanlığın güzelliğindedir. Ona zarar vermemesi ve komşusunun kendisinden güvende olması gerekir. Bir Müslümanın komşusunun kendinden güvende olması üç şeyle gerçekleşir. Yani bu üç şey varsa demek ki komşun senden güvendedir. Bir, elinden güvende olmak. Elinle zarar vermeyeceksin. Onun bahçesine çocuğunun pis bezini atmayacaksın. Balkondan sofrayı veya halıyı silkeleyip onun evini kirletmeyeceksin. Güm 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 vurup çoluk çocuğun üstüne oynayıp da aşağıdakini rahatsız etmeyeceksin. Bunlar hep elle verilen zarardır. Komşun senin elinden güvende olacak. İkincisi dilinden güvende olacak. Dik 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 komşuna laf yetiştirip laf atıp ona dille zarar vermeyeceksin. Üçüncüsü namusundan güvende olacak.
Bir Müslümanın komşusunun elinden güvende olması şu şekilde olur en asgarisi. Şayet o çarşıda iken para cüzdanını komşusunun evinde unuttuğunu hatırlayıp, komşun misafirliğe geldi sana, bir beraber yediniz içtiniz. Çarşıya gitti, elini attı, Allah Allah, cüzdanım yok, cüzdanım üzerimde değil. Nerede olabilir? Ha, komşumun evinde unuttum. Eyvah! Şimdi ben giderim, komşum onu kaybetti. Der, yok komşu bizim evde cüzdan falan bırakmadın. Der, bu korku içerisinde kalırsa demek ki o senin elinden güvende değil. Ama şu şekilde düşünürse, yani bir insan çarşıya çıktığı zaman cüzdanını evinde unutursa nasıl şekilde düşünür? Elini atar cebine, cüzdanı yok. Ha, cüzdanım evde kalmış. Gidip alayım geleyim. İçerisinde nasıl bir his olur? Bir korku, bir tedirginlik oluşur mu? Oluşmaz. Komşusunda unuttuğu zaman da aynı duyguyu yaşıyorsa, tedirginlik çekmiyor. Oo, komşumun evindeymiş ya. Gider şimdi alır gelirim. Veya çocukları arkamdan yetiştirir. Bu güvende olursa demek ki sen komşunun elinden güvendesin. Dilinden güvende olmak en asgarisi nedir? Komşusu hakkında bir şeyler söyleyen kimse o yanına girdiğinde sözünü devam ettiriyorsa, komşu hakkında konuşuyorsun cemaatle, işte komşum böyle güzeldir, cömerttir, iyilikseverdir diyorsun. Komşun içeri girdi o sırada sen ne yaparsın? Sözlerine devam edersin değil mi? Çünkü komşun hakkında aleyhinde kötü bir şey konuşmuyorsun, devam edersin. Ama dersen ki komşum ahlaksızdır, komşumun elinden rezil olmuşum. Bunu derken komşun o anda içeriye girdi. Ne yaparsın? Sözünü kesersin değil mi? Adam geldi, mahcup olurum diye sözünü kesersin. Ha, böyleysen komşun senin dilinden emniyetli değildir. Ama sözüne rahatlıkla devam edebiliyorsan, bu sadece komşu için değil, herkes için geçerlidir. Bütün Müslümanlar için geçerlidir. Bir Müslüman kardeşi arkadan konuşurken o içeriye girdiğinde sen sözüne devam edebiliyorsan sen onun gıybetini yapmıyorsun demektir. Ama o girdiğinde sen sözünü kesiyorsan, ondan utanıyorsan, çekiniyorsan o zaman sen onun gıybetini yapıyorsun demektir. Gıybetin ölçüsünü bilmiş oldunuz bu şekilde. Ve üçüncü olarak namusundan emin olma şu şekilde olur. Kendisinin evde olmadığı bir sırada komşusunun onun evine girdiğini duyduğunda aklına kötü bir düşünce gelmeyip de güven içerisinde olmaz. Sen evinde değilken komşun senin evine girmiş, duydun. Kapı açılmış, komşun da eve girmiş. Ha, güven içerisinde olacaksın. Ama sen dersen ki eyvah evde kızım var, karım var, komşum eve niye girdi? Kötü amaçla mı girdi? Ne için girdi? Böyle bir korku alırsa, korku seni kaplarsa sen komşundan namus konusunda emniyet içerisinde değilsin. Ama nasıl ki senin evine oğlun girdiği zaman, baban girdiği zaman korkmuyorsansa, Komşun da senin evine girdiği zaman aynı şekilde öyle bir korku yoksa sende, tabii bu namussuzluk konusunda değil. Ha. Bazıları da mezhepleri böyle geniştir. Namus konusunda böyle bayağı serindirler, serbesttirler. Komşu mu girmiş, yabancı mı girmiş, el mi girmiş? Umurunda değilse bu namus kıtlığından dolayı. Bu manada değil yani, bizim söylediğimiz tam bundan farklıdır. Çünkü İslami ölçülere göre sen evde yokken senin kardeşin dahi senin evine giremez. Kardeşin girdiği zaman düşünebilirsin, kardeşim niye girdi acaba eve? Veya kadın, hanımın onu içeriye almayacak. Çünkü nikaha düşen birileri yanında mahremi olmadan yalnız kalamazlar. Ama evde başka birileri varsa perde arkasından, kapı arkasından bir şeyler alıp vermeye ihtiyaç, o ayrı mesele. Ha, bunu dışarıya tutuyoruz yani namus eksikliği haricinde komşun eğer senin evine girdiği zaman sen müsterih isen komşundan bir zarar gelmez. Aynı oğlunun babanın evine girmesi gibi işte sen komşunun namusundan da veya komşun senin de namusundan da emindir demektir değerli kardeşlerim. İşte bu derecede komşu hakları İslam'da çok önemlidir. Bizler Müslümanlar olarak bu okuduğumuz ayet ve hadisler ışığında bu büyük insanların komşular hakkında bize anlattıklarını önümüze koyarak, kendimize rehber edinerek komşularımızı devamlı üzmeden, onlara güler yüzle, tatlı dille, onların ihtiyacını gidermek suretiyle, en azından komşumuza zarar vermemek suretiyle, iyiliğin dokunmuyorsa bari zararın dokunmasın, komşulara zarar vermemek suretiyle onlara illallah dedirtmemek şeklinde komşularımızla iyi geçinmeye gayret edelim. Ve sallallahu teala ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.